Şehit babası Cuma Tan son yolculuğuna dualarla uğurlandı. Turuncu Mavili kulübün emektar masörü Şehit Babası Cuma Tan hayatını kaybetti. İskenderunspor'a yıllarca hizmet eden 75 yaşında yaşamını yitiren şehit babası Cuma Tan'ın vefatı başta ailesi olmak üzere sevenlerini derinden üzdü. Oğlu jandarma uzman çavuş Hakan Tan 2012 yılının Nisan ayında göreve giderken kullandığı zırhlı aracın içinde kalp krizi sonucu şehit olmuştu. Merhum Cuma Tan'ın cenazesi bugün öğle saatlerinde Kaptanpaşa Camii'ne getirildi. Cuma namazına mütakip kılınan cenaze namazına İskenderun Kaymakam Vekili ve Payas Kaymakamı Kürşat Karaca, Belen Kaymakamı Onurcan, İlçe Emniyet Müdürü Nevzat Güneş, İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Mustafa Açık, Kızılay Şube Başkanı Recep Sivri, siyasi parti temsilcileri ve sivil toplum kuruluşları ile aile yakınları katıldı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. El Fatiha.
Cenaze namazının ardından helallik alınan Cuma Tan'ın naaşı sevenlerinin omuzlarında cami avlusundan cenaze aracına taşındı.
Hakkında ne dersiniz? Allah rahmet eylesin. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Özellikle yakınları haklarını helal eder misiniz? Helal olsun. Allah razı olsun. Allah rahmet eylesin.
Dualar eşliğinde Arsuz Aşağı Kepirce Mezarlığı'nda defnedildi.